Merhabalar. Bugün sizlerle e, soru yapacağız. Soru cevap yapacağız. Sizlerden gelen soru cevap değil. Ben orada telefonda e, hazırladım. Siz de ekrandan göreceksiniz. O zaman arkadan babam sorsun, başlasın.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Soru bir. Hangi kuyudan su içilmez?
Hangi huydan su içilmez? Hmm. Su değil mi? Hmm, bir dakika.
Evet. Hangi kuyudan?
Petrol suyu.
Petrol kuyusu.
Petrol kuyusu işte. Adı da doğru diye. Diğer sorumuz.
Diğer soru. Yazın sıvı sıvayı yapar, kışın kapıyı kapar.
Yazın sıvıyı yapar, kışın kapıyı kapar. Hmm. İlk başta harfi ne?
K. Bu bir kuş. İpucu vereyim.
Kuş. Hmm. Ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Pes diyorum ben ya. Olur diyorum.
Tamam.
Neymiş?
Ee, söylüyorum o zaman.
Söyle.
Kırlangıç kuşu.
Oo, bunu hiç bilemem yani.
Evet.
Evet, diğer sorumuz.
Üçüncü soru. Bir hırsız evde kesinlikle neyi çalmaz?
Neyi çalamaz? Telefonu çalır. Sonuçta telefon bulur. Ee, olabilir. Hmm. Telefonu.
Hayır. Örnek vereyim mi? İpucu vereyim mi?
Ya biraz yani.
İpucu vereyim. Sen şimdi kapıdan eve geldin. Anahtarın yok. Nereye, ne yaparsın?
Kapıdan öyle.
Kapıyı açılması için ne yaparsın? Misafir gelince bize ne yapıyor?
Zile basıyor.
Evet.
Zile, evet, zil zil.
Zili çalmaz.
Evet, yes.
Evet. E, dördüncü soru. Şehirden şehire koşarım. Köyden köye giderim. Fakat hiç hareket etmem. Bilin hadi ben neyim?
Köycü mü?
Hayır.
<laughs> Neydi olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Hmm.
İpucu vereyim mi?
İlk baş harfi ne diyorum?
Üç harfli, baş harfi Y.
Hı. Hmm.
Kapının önündeki şey ne?
Kubut hocam.
Yani asfaltta yürüyorsun ya. Oraya ne deniyor?
Hmm.
Kapının önünde yürüyüş yapıyorsun ya hani. Oraya ne deniyor?
<laughs> Bilmiyorum ben.
Y, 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 baş harfi Y. Son harfi L.
Ben pes diyorum tekrar. <laughs> Bilemedim.
Yani, tamam. Yol.
Yol. Evet, yol aklımdaydı.
Evet.
Çünkü şey en son baktığımda cevaplara e, e, karşıma yol çıkmıştı. Diğer sorumuz bitti mi bu kadar?
Bitti, evet, dört soru.
Heh. Evet arkadaşlar, benimki videom bu kadar. Umarım videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videomda hoşçakalın.